Sevgili, değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Uzunca bir kış dönemi yaşıyoruz. Hem de iyi bir kış yaşıyoruz. Bundan da gayet memnunuz. Malum geçen sene özellikle kuraklıktan ciddi şikayetler vardı. Ve bunun ceremesine çektik. E, kuraklık yüzünden tabii ki florada çok düşüklük oldu. E, bu sene inşallah e, iyi yağış alıyor. Bütün bölgeler iyi yağış alıyor. Bir kardeşimizin güzel bir lafı e, oldu. Kar e, toprağın mayasıdır diye. Gerçekten de öyle. Kar toprağın mayası. Dolayısıyla çok da güzel kar aldı. E, biz de bunun bahara açılımının iyi bir verim olacağını düşünüyoruz. İnşallah Allah nasip ederse. E, bu kar tabii e, toprağı suya doyuracak. E, bu da iyi bir bitki çıkışı, iyi bir flora demek bizim için, iyi bir polen akışı demek bizim için. E, arılarımızın geliştirmek için bu sene iyi bir başlangıç yapacağımızı düşünüyoruz bu yağışlar vesilesiyle ki hala devam ediyor. E, güzel kardeşlerim, e, Şubat ayına yarın giriyoruz herhalde, bugün otuz biri. E, artık arının e, özellikle Şubat on beş gibi diye, ortalama diyelim, Şubat on beş gibi arının artık yavaş yavaş faaliyete geçeceği zamanlar başlıyor bölgesine göre olmakla birlikte. Ama soğuk bölgelerde bile arı Şubat on beş ve on beş sonrası artık harekete geçer. Ee, ve biz e, tam o dönemlerde arımızın e, beslemesini de biraz daha iyi yaparsak, anayı yumurtaya teşvik ederek inşallah şöyle Mayıs-Haziran gibi kuvvetli arılarla biz e, özellikle mesela ben Kara Basra, Sedir'deki Basralara arıyı çalıştırıyorum. Geçen sene öyle yapmıştım. E, orada bir bal alma durumumuz inşallah olur diye düşünüyoruz. Tabii bazı sıkıntılarımız var bizim bu sene. Özellikle maliyetler açısından çok ciddi endişelerimiz var. E, düşünüyoruz, düşünüyoruz. Herkes bütçesine göre düşünüyor. E, nakliye giderlerimiz, özellikle arıcılıkta e, arıyı bala hazırlamak için besleme programları her arıcı yapmak zorunda. Kuvvetli arıyla girmek istiyorsak. E, bu da tabii e, yine şeker beslemesiyle arıyı kuvvetlendirerek yani teşvik ederek ana arıyı yumurtaya, e, bu da tabii bir maliyet getiriyor değerli kardeşlerim. E, bu da bizi biraz ürkütüyor. E, ciddi maliyetler var önümüzde bizim. E, bal fiyatları yani malum, o da ayrı bir şey. E, ama yapacak bir şey yok, bizim işimiz bu. Biz devam edeceğiz. Yani bu işimize devam edeceğiz. E, ve e, baharda ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum değerli kardeşlerim. Kendimce ben öyle düşünüyorum. E, her arıcının bir yolu var, bir programı var, bir çalışma şekli, bir sistemi var.
Ben de e, bu sene kovanlarımın hepsini, yani yüz elli kovan değil de kovan sayısını azaltarak e, çift analı girmeyi düşünüyorum değerli kardeşlerim. Çift analı e, kovanlarla hızlı bir gelişim yakalamayı düşünüyorum. Çünkü şunu bütün arıcılar bilmeli ki, ki tecrübeli arıcılarımız bilir. Biz bal akımına ne kadar kuvvetli arıyla girersek değerli kardeşim, biz balı öyle alırız. Sen yani bugün üç kat kovan da kursan, üç kata da çıkarsan bunun bir sürdürebilirlik zamanı vardır. Sen bunu üç kovan sürekli taşıyamazsın. Yani anayı sürekli o kadar yumurtata yumurtata e, ki mevsim de müsaade etmez buna. Bu baharla alakalı bir şey bu. E, ve e, taşıyamazsın. Bizim e, baharda bunu yapıp e, nektar neredeyse, herkesin kendi bölgesi var. Kimisi kestane altıncı ayda açar, kimisi başka yerde başka açar. Ben de e, sedir ağaçlarındaki e, Basra'ya gidiyorum. Dolayısıyla ben e, altıncı aya kadar bunu ne kadar yoğun hale getirirsem, kat çıkarırsam arıya, yani arı yoğunluğunu arttırabilirsem o kadar da iyi bir verimle karşı karşıya kalacağım. Onun için çift analı girmeyi düşünüyorum. altıncı ayın ortalarında başlıyor e, sedirde aşağı yukarı. altıncı ayın ortalarında Karabasra sedirde oluşuyor ve çok da güzel bal arkadaşlar. E, müthiş bir aroması var. E, sedirden alınan bal, sedir ağacından. E, onu hazırlayacağım arıyı. E, çift ana, yani mesela benim yüz kovanım varsa bunları arkadaşlar elliye düşüreceğim. Yani e, üstte bir ana arı, alta bir ana arı, ortada da ballık şeklinde. Arının kuvvetine göre ortadaki ballığı katları arttırabiliyorsun. E, bu şekilde yaparak e, yani beslemeyi tek kovandan yapıp beslemeyi tek kovandan yapıp e, daha çok arıya ulaşmayı hesaplıyoruz burada biz. Şimdi tek katlı ve tek kovanlarda e, sağdan soldan çıta çekerek aldığımız için katlı kovanlarda rekolteyi yükseltme durumumuz var. Bu da arı sayısı olacağı için ben çift analı olarak iki taraftan yumurta atıp ne kadar çok işçi sayısı artarsa, sen de gıdasını verirsen arının teşvik beslemesini, ana o işçi sayının yoğunluğuna göre yumurtayı daha fazla atıyor güzel kardeşim. Yani sadece besleme, sadece polen yeterli gelmiyor. Çünkü işçi sayısının bakacak bir işçi lazım ona. İşçi sayısının azlığı da ananın yumurta olayını azaltıyor. Dolayısıyla o da bir önemli durum. İşçi sayısını ne kadar çok görürse ana da yumurtayı bu sefer o kadar da çok fazla basıyor. Çünkü bakıcı fazla. Onun için çift analıya geçip e, burada ana arının işçi yoğunluğunu görüp e, yumurtasını daha hızlı, daha fazla atmasını sağlayarak e, yoğun bir arıyla inşallah e, bu Haziran'daki e, Sedir'deki Basra balına çalışmayı planlıyorum inşallah. Yani bunu niye böyle, yani tek kovan beslemesi yaparak daha çok bal alma hesabı. Her zaman şunu söylüyoruz. Çok kovan değil, e, popülasyonu yüksek bir kovan bize iş veriyor. E, özellikle ticari yapan arıcılar için yani yüksek popülasyonlu bir arı kovanının bal vermeme durumu olamaz değerli kardeşlerim. E, tabii bunu ben inşallah bu sene arkadaşlar size söz veriyorum. Bu uygulamayı tek tek size göstereceğim. Yani çift kata çıkarımını, çalışmasını, yumurta atışını hepsini size göstereceğim. Bu sene inşallah göstereceğim. Ee, Bu uygulamada verim daha önce ben almıştım değerli kardeşlerim. Geçen sene kovan sayısı fazla olarak yürüdüm. Çünkü arıyı birkaç yere taşıdık. Katlı kovanlar taşımak gerçekten çok eziyetliydi. Ama bu sene e, en azından Haziran'da arıyı güçlü olarak e, bu bala sokup zaten mevcut baldan sonra düşecektir. Yoğun ballarda biliyorsunuz yumurtayı keser, sürekli bal basar. E, arı popülasyonu zaten düşecektir. Ve nasip olursa da ondan sonra da çam balına yine hazırlığımızı yapacağız güzel kardeşlerim. Ee, gerçekten zorlu bir şey geçirdik. Bu sene biz öyle olduk yani. Bu sene e, bir şey yapamadık e, malum şartlardan dolayı. Ama bizler, özellikle ben değerli kardeşlerim, <laughs> biz hayatı olduğu gibi kabul ederiz. Yani yıkılmak yok, geri vites yok. Hep ileriye bakarım. Benim hayat bakışım böyledir. Yani hep ileriye bakarım. Olması gereken de budur. İleriye bakacağız, işimizi yapacağız. Yani ofla, tüfle, püfle hiçbir şey olmaz. Başımıza ne gelirse gelsin biz her zaman ayağa kalkacağız. Hayatın kendisi de budur. Hayatı aslında yani her şey olumlu, her şey olumlu olursa güzel olur düşüncesiyle çıkarsak çıkacak en küçük aksiliklerde maalesef dengeler bozulur. Onun için biz olumlu ve olumsuz yönleriyle her türlü biz yaşamayı seviyoruz. Her türlü ayakta durup önümüze bakıp işimize bakacağız. Bu benim mutluluğumu da elimden almamalı. Çünkü ne? Azsa ona göre yaşarım, çoksa ona göre yaşarım ama yaşarım. Yani çok olmadı, mutsuzum, yani perişan olmaya gerek yok. Neyse imkanı azsa ona göre bir plan program yaparsın, ona göre yaşarsın. Ama huzur yoksa, yani az olmuş çok olmuş, ikisinde de benim için bir anlam yok. Onun için biz ayakta durup yine e, mücadelemize devam edeceğiz. Çok şükür bakın doğanın içinde yaşıyorum. İnsanlarla işim yok. İyi ki de yok yani. İnsanlarla işim yok. Çok yoruldum, yıprandım çünkü. İnsanlarla işim yok. Doğanın içinde, çamların içinde. E, elimden geldiği kadar huzurlu şekilde yaşıyorum. Üretimimi yapmaya çalışıyorum. Oturup arılarla konuşuyorum mesela. Çok güzel oluyor. <laughs> Tavsiye ederim. <laughs> Onlarla da konuşabilirsiniz yani. Ağaçla da konuşabilirsin. Sıkıntı yok. O da seni anlıyor. Yani doğanın içinde onlarla bütünleşirsen aslında her şey daha mutlu oluyor. Yani yatlar, katlar falan olsa kötü mü olur? Vallahi çok iyi olur. Bak onu altı çiziyorum. Yani yoklukla her şey mümkün mü? Değil kardeşlerim. Varlık her zaman iyidir. İtirazım yok. Her zaman iyidir. Ama varlık yoksa da yani ne yapalım yani şimdi yani biz, biz yok diye de oturup da dizlerimizi dövmeye gerek yok. Ben karnımı doyurabiliyor muyum? E, huzurum yerinde, sağlığım yerinde. Bitti. Benim için bana bu. Biz ama ne yapıyoruz? Kazanmak için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Bu seneyi geçirdik. Bakın kışta az kaldı. Şurada ne kaldı ya? Şubat'ın on beşine. Mart dediğimiz zaman ülkemizin her yerinde bahar zaten. Onun için Şubat on beş arının artık uyanma zamanı geliyor güzel kardeşlerim. Bu arada ne yapıyoruz arkadaşlar? Erken bahar dediğimiz şeyde arılar uçuşa başladığı an güzel kardeşim direkt varroa mücadelesine başlıyoruz. Aman aman aman. Bakın bu varroa ciddiye alınması gereken bir durum. Değerli kardeşlerim, ben bu geçen baharda Bizim kullandığımız o zaman bu çubuklar yoktu. Ben de böyle sağdan soldan temin ediyordum. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyordum. Ama çok arı kayıplarım oldu güzel kardeşim. Bu sekizinci aydan itibaren bu kullandığımız çubuklarla varroa olayı tamamen bitirdik değerli kardeşim. Bitti. Allah'a şükürler olsun. Varroa'yı çözdükten sonrası artık besleme ananın, ananın yumurta olayı karşımıza çıkıyor bizim. Bu da bizim elimizde olan şey. Ama varroa'ya bulaştırdığımız zaman kovanı kaybediyoruz. Tedbirini almazsan o kovan gider. Hele mücadele etmezsen güzel kardeşim iki ay içinde kovan tamamen biter zaten. Arkadan gelen yavru olmayacağı için biter. Kovanı kaybedersin. Bu varroa'da e, malum mücadelesi kesilecek bir durum değil. Yani bunu her ay yapmak zorundasın. Özellikle erken baharda on beş günde bir, on beş günde bir bu çubuklardan verdiğin zaman kovanla ilgili bir korkun kalmasına gerek yok. Normal işine bakabiliyorsun. Mümkün mertebe elimizden geldiği kadar. Tabii biz aslında her arıcının kendine göre de mücadele şekli vardır. Duman verir, başka bir şey verir. Ben şunu konuda biraz e, niye kendi yaptığım uygulama daha doğru görüyorum. E, günlük mücadeleler bizi kurtarmıyor. Yani mesela gittin duman verdin araya, bu bir, bir günlük mücadele. Varsa ne varsa döker, aşağı indirir. Ama yani bu bitmiyor ki, geliyor, taşıyor, arı bunu getiriyor. Ben de diyorum ki ya bunu öyle bir şey yapalım ki yani bu on beş gün boyunca ne gelirse gelsin kovan bunu öldürsün. Yani yaşatmasın, izin vermesin. Veya ben dönüp dönüp o kadar kovana onu sıkamam. Onun için bizim bu tip kullanımlarımız, bu on beş günlük vermiş olduğumuz varroa çubukları zaten on beş gün arkana dönüp bakmana gerek yok. O gel, gelen de içinde olan da ne varsa sürekli ölüm yaşattığı için kovan tertemiz duruyor. Hastalıksız, sağlıklı bir kovan, besinde olan bir kovan arkadaşlar çok güzel ilerliyor. Gayet de sağlıklı ilerliyor. Onun için bu baharda mümkün mertebe direkt arı uçuşuna başladığında varroa mücadelesine başlıyoruz. Hemen teşvik beslemede inşallah başlarız. Ee, arımız inşallah çiçeklerin açmasıyla da bu kardan sonra düşünsenize ya o doğa nasıl canlanacak. Yani inşallah Allah'ın izniyle böyle akın akın polen gelecektir büyük ihtimal. Öyle umuyoruz. Ee, ve iyi bir sezon başlangıcı olacağını Allah'ın izniyle ben eminim inşallah. Ee, biz de tedbirlerimizi alalım. İnşallah Şubat'ta tekrar böyle bu konuları üstünden geçeceğiz güzel kardeşlerim. kırk, kırk beş gün falan bir yayın yapmamıştım. Sizleri özledim. Hem dedim şöyle bir hasbihal edelim hem de biraz konu paylaşalım dedim. İnşallah daha sık yayınlar yapacağız. Böyle hafif bahar havasını görünce neşem yerine geldi. Kışın kendimi kapattım ben. Şimdi böyle baharı görünce ee, sohbette başlar diye düşünüyorum inşallah. Hepinizi seviyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.